Ya hayır.
Dur dur, hayır hayır.
<laughs> Hayır.
Onu yapmaya çalışmadım.
<laughs> Ya hayır. Ne koyayım. E'ye bas, bir şey yap bu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yaptın? O zaman. Bende flash var. Gel. Kaç. Ne koyayım, bir daha gelin anasını sikeyim buraya. Bir daha gelin buraya anasını sikeyim. Bir daha buraya gelin anasını avradını, hürriyetini, cüriyetini ya. Taciz etti oç.
Bana saldırı var, bana saldırı var. Beyefendi durur musunuz? Hadi. Kanka katil. Kanka beni bıçakladı, bıçakladı. Ölüyorum, ölüyorum lan.
Yokum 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 yokum. Ananı sikerim, ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Sen nesin amına koyayım? Neredesin?
Bacına bacısı.
Kanka ne oluyor biliyor musun? Ben ölürsem sana şöyle yapıyorum, bak bana. Tamam mı? Aman o kamera gidiyor lan, kamera gidiyor.
Oha kanka gidiyor gidiyor kanka.
Kamera gidiyor. Kerem sen misin? Kerem sen değilsin. Hebele hebele hebe hebe.
Discord'a bak.
Sen de konuş. Konuş kardeş. <laughs>
Yok lan dümdüz.
Ananı sikerim.
Emir arkanda bir şey yok, yalan mı söylüyorsun?
Kerem kanka oralarda canavar var. Sol ha, geliyor Kerem geliyor. Kerem geliyor. Kerem geliyor. Kerem geldi. Kerem geldi. Kerem geldi.
Kerem geliyor, Kerem geliyor.
Kerem geldi. Kerem geldi arkanda.
Aa!
Kerem götünden ham yapacak.
Kanka bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
<laughs> Zıplatıyor, zıplatıyor. Kerem iyi misin?
Bırakmıyor, bıraksana.
<laughs> Zıplama tuşuna bas.
Bırakmıyor, bırakmıyor.
Neredeyim lan ben? Ha.
Allah Allah.
Oy.
<laughs> Zamanınızda ne yaparlardı biliyor musun?
<laughs> Ne yapalım?
Benim borcum var deyip intihar etme pozisyonuna geçeriz.
<laughs>
<laughs> Şimdi bizim patrona diyeceğiz ki abi bizim borcumuz var. 200 tane izleyiciyi gönderir misin? Göndermezsen intihar ederiz diyelim.
Göndermeyeceğim. <laughs>
Ananı sikeyim. Amına koyayım. Bu sarı yer nere amına koyayım? O ne lan? Siktir git, kaç. Baka girdim. Baka girdim. Aa!